Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası 1961 yılında Türkiye Sağlık İşçileri ve Müstahdemleri Sendikası adıyla Ankara'da kurulmuştur. Sendikanın örgütlü bulunduğu başlıca işyerleri Sağlık Bakanlığı hastaneleri, Veremle Savaş Dernekleri, muhtelif üniversite hastaneleri, bazı belediyelerin sağlık birimleri, özel hastaneler ve bazı huzurevleri bulunmaktadır. Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası Genel Başkanı Hasan Öztürk'ten bilgiler aldık.
1973 tarihinde Türkiye Sağlık İşçileri Sendikası'nda görev yapmaya başladım. Sendikanın her kademesine görev yaptım. Yani şube başkanlığına direkt gelmedim. İş yeri temsilciliğinden, iş yeri sendika baş temsilciliğinden, şube başkan yardımcılığından, şube başkan vekilliğinden, şube başkanlığından, Merkez Yönetim Kurulu üyeliğinden ve genel başkan yardımcılığı, yardımcılıkla vekillik ayrıdır sendikacılıkta. Vekil asilin tüm yetkilerine haizdir ama yardımcı adı üzerine yardımcıdır. Yani genel başkan vekilliği görevine kadar geldim. Yalnız burada bir kopuş noktası oldu. Evren Paşa'nın ihtilalinden sonra 986 tarihinde ben seçime iştirak edemedim. Edemediğimin sebebi de şuydu. Evren Paşa'nın çıkardığı kanunda 4 dönem sendikacılık yapan bir dönem ara vermesi gerekiyordu. Ona ilk yakalananlardanım. 86-89'da görev yapamadım. 12-13 Mart 2011 tarihinde yapılan sendikamızın 18. Genel Kurulu'nda Genel Başkanlığı arkadaşlarımızın teveccühüyle Genel Başkanlığa seçildik. Tabii burada faaliyet alanlarımız adı üzerinden anlaşıldığı gibi Sağlık İşçileri Sendikası sağlıkla ilgileniyor. 961 yılında sendikamız kurulmuş. 961 yılından bugüne kadar rakipsiz olarak göreve devam edip gelmişiz.
Hasan Öztürk, Türkiye'de en zor alanların arasında sağlık sektörünün olduğunu belirterek görüşlerini dile getirdi.
Sağlık alanı bugün Türkiye'nin en zor, en kanayan yaralarından bir tanesi. Sağlık da sağlık çalışanları olacak. Benim hastaneleri öğrendiğimde kapıdan girişteki kapıcı da tepedeki başhekim de hastaya hizmet ederdi. Şimdi öyle değil. Maalesef sistem değiştirilmiş. Biz de anlamaktan, sendikacılar anlamaktan güçlük çektiği. Şimdi hastanede her türlü işçi var. Arada sırada bazen de sağlık işçisi var. Ne demek bu? Herhangi bir hastanede örgütlenmeye kalkıyorsunuz. Örgütlenmeye kalktığınız zaman bir kere hastanede çalışan işçiler hastanenin kendi işçisi değil. Kimin işçisi? Taşeron. Taşeron işçisi. Genellikle işverenlerimiz hep kazanalım, kazanalım, kazanalım. Ama bizim bir sloganımız var. Türkiye'de, her memlekette işçi olacak, işveren de olacak. İşçi olmuş, işveren olmayınca bir işe yaramaz.
İşveren olsun, herkes işveren olursa çalıştıracak işçi bulamazsın. O da bir işe yaramaz. İnşallah bunlar evet, bir zinciri toplu olarak zinciri ele alacaksın. İçinden bir halkayı kırıp elini aldığın zaman zaten bir şey yaramıyor. İnşallah önümüzdeki günler daha aydınlık günlere doğru gideriz diye düşünüyorum.
Başkan Hasan Öztürk son olarak devletten beklentilerini dile getirerek programımız aracılığıyla mesaj verdi.
Türkiye'de insanlar yaşayacak, karınlarını doyuracak, giyinecek. Bunlar yaşamak için de insanların nasıl havaya, suya ihtiyacı olduğu zaman gibi gıdaya ve dolayısıyla da geçinmek için emeklerinin karşılığında bir para kazanmaları gerekiyor. İnşallah önümüzdeki günlerde işverenlerimiz tekrar toparlanıp hükümetle birlikte tekrar konularını tekrar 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 gözden geçirip bu Türk işçisini muhtaç etmemeleri için çaba sarf etmelerini diliyorum. İnşallah emeklilerimizle ilgili çıkardıkları veya çıkacak olan bu yasayı 30 lirayla kimisi diyor 10 lira, kimisi diyor 30 lirayla 322 lira arasındaki farkı bir sene sonra değil de bir an önce almalarını diliyorum ve kamuda yapılan toplu sözleşmeyi de tekrar gözden geçirmelerini diliyorum. Enflasyon 2011 yılının enflasyonu nasıl 10.45 ise bana verdiğin 4-3-3 zammın bunun yanında eriyip gittiğini söylüyorum. İnşallah hükümetimizin de buna zaman ayıracağını düşünerek sizlere tekrar tekrar sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum.